Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us serimizin üçüncüsünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an şey arıyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda geldim. Aa, başka seçilmiyor mu? Normalde böyle değil. Ah, mavi. Nasıl? Heh. Tamam, güzel. Mavi. Yeşil olmadım ama en azından mavi. Birisi başlatacak inşallah. Adam AFK mı? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika. Ben bunu seçeceğim. Seçtim mi? Seçtim mi? Hayır ya. O rengi ben istemiyorum ya. Imposter mıyım? Oo, bir kişi gitti. Şurası yakınlaşıyor sanırım. Ha, burada birisi var. Bir kişi daha gitti. Abo. Aa. Bir dakika. Tamam. Buralarda bir yerlerde mi? Ben de kesin Arkadaşlar, ucuz kurtulduk. Geliyor. Gitti. Ah, Allah geldi. Ah. Gelmiş.
Kaç abi, kaç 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 kaç. Çok korktum. Impostor orada orada. Ben oraya hiç yaklaşmayacağım. Ya şimdi bakalım. Kesin burada değil mi? Burada birisi vardı. Allah geldi. Aha. Son iki kişi kaldı. Birisi benim. Bana yakın. Heh, şuraya gideceğim. Hadi. Kazanayım abi. Ah, hayır. Tek kalmış. Pardon, iki kişi kalmıştık ya. Kazandı. Durun 2 dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer normal oynayacağız. Aa, yanlışa girdim abi. Bence buna girmemeliydim. Bundan çıkalım. Benim aradığım 15. 15 olmayınca. Heh, bak güzel. Dolu diyor. Ha. Bu güzel. Yeşil miyim? Tamam. Lime. Merhaba yazdı. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Aa. Görev yapayım ben.
Hiç kaçırmadım. Burada biri var. Report report. Ha, bir report etti zaten. Yapılmış. Hadi ya. Buna vereceğim direkt. Oo! Olile diye birisine vermişler. Bence oradaki adam şaşırdı kim bana verdi diye. Aa, imposter mı? O güzel. Araştıralım. Okay. Birisi yakında. Dur bakayım. Ah. Ah! Hayır ya. Neyse arkadaşlar, sizi sıkmak istemiyorum. Senin imposter olduğunu biliyordum. Evet arkadaşlar, sizi sıkmak istemedim. O yüzden yeni... Oh! Imposter! Imposter! İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. Her seferinde imposter oluyorum. Tabii ilk video hariç. Beni öldürmeyin. Hadi şu şey yapacağım ben. Şu çocuğa vereceğim. Başladı oylama.
Aa, bir kişi bana verdi. Niye? Ha, kesin ben demiştim ya. Adamın canı sıkılmıştır. Burada kimse yok. Ben bir şey yapmadım valla. Ben hiçbir şey yapmadım orada. Bu kişiye oy verebiliyoruz mu? Diğer katil. Aa, verebiliyoruz ama ben vermeyeceğim. Bence keşke buna verseydim. Çünkü suç bana patlıyor o zaman. Ha, kimse şey yok. Oo, ha, çok herkesin önünde yapmıştır o. Of, neyse, en azından tek imposterım. Kesin atılacağım ama. Pantolonum çıkıyor. Bu ne ya? Ha, şimdi düzeldi. Uf, kaç kaç kaç. Report edeyim bir de. Oh, çok iyi. Çok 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 iyi. Bakalım. Evet. Bence bana inanacaklar. Veya bana verecekler. İkisinden birisi. Ya Baby Go Pure ya da ben. Aynen, bana suç patlamış şu an. Ben böyle böyle yaparak herkese yollarım valla.
İkinci killimi alayım ben de. Şuralar çok tehlikeli oluyor. Hadi bakalım report. Oh, çok iyi, böyle gideriz. Bence bana vermeyecekler. Aynen. İşe yaradı taktiğim. Tamam. Ben belli oldu. Bir kişi alsam yeterli. Bir kişi bak. Bir kişi. İnşallah tuşa falan basmazlar. Dur ben şunları şey yapayım da. Hop. Evet. Kazandım be. İlk defa impostor olarak kazandım. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.